Ben geldim. Merhabalar. Bugün akşamüstü değil, akşam yani 7 falan şu an saat. Dedim ki neden saçlarımı boyamıyorum? Değil mi? Çok iyi düşünmüşüm. Ben saçlarımın arka kısmını böyle bu şekilde pembe yapmıştım. Hatta şöyle iyicene göstereyim size. Ensemi tamamen pembe yaptım. Fakat bu pembeyi ben istemedim. Bu pembe bana zorla yaptırıldı. Kim tarafından? Boya tarafından. Ben şimdi bu iki boyayı karıştırdım. Lila istedim böyle. İçine de krem falan sıktım hatta. Fakat yani şu renk lila mı? Değil, pembe oldu. Mutsuzum. Bekledim. Bir ay falan oldu. Bir ay geçti. Pembe boya akmıyor. Keratin denedim. Mor şampuan denedim. Yok. Üstüne mavi vurdum. Yok. Yine akmıyor. Mor olmuyor. Sonra ne yaptım? İşte Head and Shoulders'ın kepek karşıtı şampuanın içine C vitamini kırdım, beklettim. Yok anacığım, pembe saç akmıyor, gitmiyor. Ben de dedim artık açıcıyla bu saçtan kurtulayım. Yeter çünkü sıkıldım. Size de anlatayım çünkü çok çektim. Gerçekten çok çektim. Yani pembe boyayı akıtmak, istediğim rengi tutturamamak, yani envai çeşit yollardan geçtim ki ben ilk kez boyuyorum yani saçımı. Benim normal saçlarımın kendi rengi boyamadım ve yani yıllardır böyle hep aynı ton, aynı renk falan sıkıldığım için lila yapayım dedim. Pembe oldu, böyle iğrenç bir pembe oldu. O yüzden şimdi bunu düzeltmem gerekiyor artık. Bir aydır bu saçla geziyorum. Bir de diplerim geldi böyle. Baksanıza iki parmak falan dibim geldi. Ha, şunu da söyleyeyim bu arada. Bir efsane vardır. Saçın yağlı boyaya git. İşte saçlarını açmadan önce bekle birkaç gün yağlansın. Hayır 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 hayır. Hepsi yalan. O kadar araştırdım ki. Kuaförleri okudum, yazıları okudum. Yani herkese. Abicim boyayı yapmadan önce bu saçı yıka. Bir, gittiğin kuaför yani senin pis saç kokunu çekmek zorunda değil. İkincisi yağlı yağlı kafayla boya yapılmaz. Çok yanlış bir hareketmiş. Ben de gerçi yeni öğrendim. Yoksa ben de boya, yani yağlandırıp yapıyordum boyayı. Kesinlikle yani kafa derisini koruyordur bilmem. Onların hepsi yalan. Saçınızı yağlandırmıyorsunuz. Gidip yıkıyorsunuz. Temiz saçı açıp temiz saçı boyuyorsunuz. Çünkü eğer yağlı olursa boyanın tutmama ihtimali varmış. Açıcının dorelik verme ihtimali varmış. Yani bir sürü ihtimal var. O zaman şimdi saç açma kısmına geçiyorum. Ben bu paletin, Palet Deluxe'ün eşsiz yağ bakımı ultra yoğun renk açıcısı. Ay çok parlıyor, şöyle göstereyim. Bundan aldım. Bu saçı 7 tona açan ultra yoğun bir açıcıymış. Hani böyle L'Oreal alıp volüm alıp kendim karıştırıp açmadım saçımı. Onu da bilmiyorum gerçi, kuaför değilim, bir şey değilim yani. Onun gramajını ayarlaması falan beni yorar ve yani yapamam diye direkt hazırını aldım. 15-20 lira arası bir fiyatı vardı. Daha önce de bunu açmıştım. Bu arada saçı aşırı güzel açtı. Yani ben hayatımda ilk kez saçlarımı açmıştım. Açıcı uygulamıştım. Mükemmel. Hatta yumuşacık böyle bakımlı bakımlı bile yaptı. Hani o yumuşamadır, keçe gibi olmadır. Yok, sıfır. Yani şuradaki boyalı saçım neyse burası da aynı benim için yumuşaklık olarak. O yüzden bununla açmıştım. Ben şimdi yine bununla açacağım. Size birazcık göstereyim bunun içinde ne var. Bir adet kapak.
Kutunun içinden bir tane renk açıcı krem çıkıyor. Bu sanırım oksidan. Bunu bilmiyorum. Bir tane şundan çıkıyor. Bunu bunun içine sıkacağız. Saç bakım maskesi çıkıyor. Bu duşla alakalı. Boyama yaptıktan sonra falan işte. Bu ne? Renk açıcı aktifle. Aa, bu toz. Bakın şimdi. Bunu bunun içine sıkıp bunu da bunun içine döküyoruz. Evet, böyle yapıyoruz. Anne! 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 Saçlarımı ayırıp, yani ayırtıp geliyorum. Saçlarımı ayırıp geldim şu şekilde. Yani ayırmayı tek yapmak isterseniz yani birinden yardım alın bence, çünkü eşit olmuyor. Yani şu kısımları ben yaptım ama gerisini annem yaptı. Şimdi açıyorum. Ben bunu ilk yaptığımda içine kapak. Şu kapağı açarken dikkat edin, içine düşüyor. Bak yine oldu demiştim. İçine düştü. Yani kapağı açabilen cindir. Çünkü içine düşüyor yani. Hiçbir şekilde açılmıyor. Bunun ağzını açtım bu arada. Bütün içine böyle hepsini boca ediyorum, sıkıyorum. Bu arada bugün ne renk yapacağım aslında bilmiyorum. Yani şu pembeden kurtulayım yeter benim için açıkçası. Böyle bebek mavisi olabilir. Çok isterim. Tutarsa yani. Ama lila istiyorum ben ya. Lila istiyorum artık. Ey, sakin ol. Yani artık gerçekten lila olsun saçlarım. Çok istiyorum. Böyle uçuk, böyle bulut gibi bir lila. Çok isterim. Bakalım. Bu tozu da şimdi dökeceğim içine. Tozu da böyle cart diye hepsini açmayın. Masanıza dökülür. Yarımdan açın şöyle. Yani siz siz olun. Bunu ağzınızla açmayın. Çünkü bu renk açıcı bir toz. Ve dilim yandı yani. Şunu böyle ucunu açtım. İçine döküyorum. Tozu da içine döktüm. Bütün her şey şu an bunun içinde. Kapağını kapatıyorum ve yani bayağı bir karıştırıyorum. Bayağı çalkalamanız gerekiyor. Çünkü homojen olması lazım. İkinci bilinen bir yanlışa daha geliyorum. Saçlarınızı önce uçları boyayın, sonra dipleri boyayın. Yanlış. Şimdi benim saçım yani pembe kısımları işlem görmüş olduğu için ben önce buna uçtan başlayıp dibe getirirsem yakarım. Çünkü zaten burası açılmış. Diplerim buraya göre daha koyu. O yüzden boyalı olan taraflarımın önce dip boyasını yapıyorum. Sonra pembe kısımlara getireceğim. Boyasız kısımlarımın da önce uçlarını sonra diplerini yapacağım. Ben bunun için fırça kullanmıyorum. Ya kullanabilirdim aslında. Fırçam da var yani. Dilber! Köpeğim avlıyor ya. Duymuyorsunuzdur inşallah. Ya bu boya eldivenlerini giymeye bayılıyorum. ASMR videoları gibi. Hayır ya, hayır, hayır, hayır. Bir şey söyleyeceğim. Ben sıkmıyorum. Bu kendi kabarı. En sevdiğim eşofmanıma açıcı döküldü. En sevdiğim eşofmanım. En sevdiğim eşofmanım. Trendyol'dan aldım ama link bırakmıyorum. Çünkü daha sponsorlu değil. Elime damlayan boyayı boyalı kısmımın dibine sürüyorum bunu.
Ben bugün galiba saçımı yakacağım ya. Hepsinin uçlarına sürüyorum. Şu diplerime getirmiyorum yalnız şimdilik. En son onları. Bu arada boyayı sürdüm ama saçlarımla birazcık böyle yedire yedire oynuyorum. İyice aralara karışsın, karışmadık yer kalmasın diye. Çünkü açıcı en ufak yere değmese böyle dorelik oluyor, açılmıyor, güzel durmuyor. O yüzden tamamen karışması lazım ve en çok yapılan diğer hatalardan böyle bunları vuruyorlar, vuruyorlar, böyle hop top yapıyorlar, topluyorlar. Yanlış. Eğer öyle yaparsanız burgu olduğu için aradaki bazı yerler tam açılmayacaktır. O yüzden aman sakın yapmayın. Bu şekilde böyle açık bırakın hatta. İnşallah istediğim renk olur ya, bakalım iyice açılsın. Ben açıldıktan sonra yıkanıyorum ve burada sizi pembeden arınmış güzel sarı saçlarımla bekliyorum. Saçlarımı yıkadım ve geldim. Abi bu pembeler niye gitmiyor? Niye gitmiyor? Var mı bileniniz? Yani ben anlamadım çünkü. Neler yaptım şunlar gitsin diye gitmiyor, gitmiyor. Yarım saat saçımda beklettim. Bakın hatta diğer kısımlarım çok güzel açıldı, buralarım falan. Ama bu pembelerim minicik açıldı ve yok yani. Sinir oldum. Üstüne lila tutar mı ki bunun? Ay bunun kel gibi duruyorum. Oo, bayağı kel gibi duruyorum. Ben bu saçı lila istiyorum ve ben bu saçı lila yapacağım. Pembe çok güçlü. Yani bu fuşya, pembe değil, fuşya rengi. Bu arada Jeans Color'ın, akasya mı? Jeans Color'ın bir şey boyası. Bundan 1, 2. Tamam, bu kadar. Başka daha sıkmıyorum çünkü çok güçlü. Çok güçlü. Yani o kadar güçlü ki. Gerisini böyle Allah kahretmesin her yeri boya yaptım. Ağzımı sıçacağım. Şimdi size çok mükemmel bir taktik veriyorum. Abi vazelin. Bak alıyorsun 5-10 liraya vazelini. Çünkü neden? Bu boyalar çok güçlü ve çok kalıcı. Derinize değdiği an çıkmıyor. Yani rahat 1-2 hafta kalıyor. O yüzden kesinlikle bu böyle kulak arkalarınız, enseniz, şu saç diplerinize kesinlikle vazelin sürün. Sakın unutmayın bu arada. Vazelin çünkü çok önemli yani. Yoksa böyle şirin baba gibi gezebilirim etrafta. Çok fazla saçınıza getirmemeye çalışın. Çünkü bu sefer saçınıza değdiği için vazelin saçınız boya tutmuyor. Öyle bir saçmalık olabiliyor yani. O yüzden dikkatli olun sürerken saçınıza getirmemeye çalışın. Vazelinimi sürdüm. Bunun içine pembe boya sıkmıştım ya. Şimdi içine baya baya böyle mavi abanıyorum yani. Şöyle göstereyim. İçine de böyle A101'den mi BİM'den aldığım ucuz bir saç kremini. Bu saç kremini böyle baya sıkıyorum. Bu arada eğer ki yoğun renk istiyorsanız benim yaptığım gibi krem sürmeyin sakın. Hani ben krem sıkma sebebim içine boya çoğalsın diye. Çünkü benim saçımın büyük bir kısmı olduğu için bana yetmiyor açıkçası. O yüzden de ben böyle krem sıkıyorum içine. Ama siz böyle yok renk yoğun olsun, tutunsun işte şöyle böyle derseniz saç kremi dökmeyin içine karışımınızın.
Boyamı karıştırdım. Bu arada bu boyanın sakın ama sakın bu renk oluşuna aldanmayın. İçine sıktığım o pembeler var ya, sonra tutunuyor saçıma, maviler tutunmuyor. Pembe pembe geziyorum. Sonra onları akıtamıyorum. O yüzden bu böyle, umarım mor falan olur ya. Ya da bu da olabilir, mavi de olur. Eldivenlerimi giyiyorum ve yaldır yuldur artık Allah ne verdiyse böyle laps laps boyayacağım saçlarımı. Sanırım çok koyu bir şey tutacak ya. Koyu tutacak. Aynen, bu koyu mor olacak. Neyse, aka aka lila olur işte ya. Koyu mor olsa da üzülmeyeceğim. Allah'tan moru tutturabilmişim diyeceğim. Çünkü açık lila istiyorum. Mor olursa da aka aka lila olur zaten. Bilir yani, direkt lila yapmak zor açıkçası ev şartlarında bence. O zaman istediğim saçla görüşmek üzere. Ne kadar çok öptüm sizi kız. Canım aşırı sıkkın. Yani canım aşırı sıkkın. Bana yine böyle, yani bana kaderimin bir oyunu mu bu? Abi ben burada mavi sıktım. Gördünüz, sadece bunu sıktım. 2 pompa. 2 tane pıs diye bunu sıktım. Nasıl pembe oluyor? Biri bana bunu açıklasın ya. Yani mavi sürdüm saçıma. Ve yok pembe. Ya mavi sıktım. Sadece mavi. Mavi. Bakın üstünde de ha, turkuaz. Turkuaz. Bakın turkuaz, yani sıkıldım. Ya siz beğendiniz mi? Ya hiç yakışmıyor biliyorum. Ya şimdi gelip de alta böyle ay çok güzel olmuş ama yazmayın, olmadı, çirkin oldu biliyorum. Kabul ediyorum, yapamadım. Ben gidiyorum ağlamaya. Bir daha da saçımı maçımı boyamıyorum, tövbeliyim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İnşallah güzel bir saç renginde buluşmak üzere.
Closed doors, I'm a fool for your love.